Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün sizlere çok sevilen ıspanaktan sonra ikinci sevdiğimiz yemyeşil, güzel, vitaminli pazı kavurma yapacağım. Bir bağ pazı almıştım. Güzelce yıkadım, süzgecime koydum. Nefis pazılarımı şimdi saplarıyla beraber güzelce doğrayacağım. Orta incelikte doğradığım pazılarımı yağda kavurup akşama da nefis sarımsaklı yoğurtla buluşturacağım. Siz de hem pratik hem lezzetli hem de bol vitaminli pazı kavurmasını yapabilirsiniz. Bu yemeğin 3 çeşidi oluyor. Birincisi pirinçli yapabilirsiniz, ıspanak gibi. İkincisi kavurup yumurta kırabilirsiniz. Üçüncüsü benim yapacağım şekilde kavurup sarımsaklı ya da sade yoğurtla lezzetlendirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben bugün ailemin sevdiği usul kavurup akşam olunca da sarımsaklı yoğurtla gezdirip afiyetle servis yapacağım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Hemen doğramaya başlıyorum sevgili takipçilerim. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve tüm videoyu yemek aşamalarını izledikten sonra da abone olmadan lütfen ama lütfen çıkma. Emeğim için ve senin güzel zamanın için abone ol. Güzel güzel lezzetli pazılarımı doğruyorum. Bunun bir de unutmadan dördüncü yemeği çok güzel pazı dolması, daha doğrusu pazı sarması oluyor sevgili takipçilerim. Bir gün zeytinyağlı pazı sarması da yapacağım size söz. Şimdi hemen ısınan tenceremde yağımda güzelce pişirip başlayacağım. Evet sevgili takipçilerim, yemyeşil, bol vitaminli pazı kavurmasını siz de hazır mevsimiyken yapınız. Bir de yanına üzerine sarımsaklı yoğurt ya da sade yoğurt hazırlayabilirsiniz. Bunu iyice kavuracağım. Akşama da sarımsaklı yoğurdu güzelce gezdireceğim. Şimdiden sarımsaklı yoğurdumu dökemem çünkü yoğurt sulanır bilirsiniz sıcak yoğurt dengesinden. Biraz da kavururken karabiber ekliyorum sevgili takipçilerim. Tuz dışında bol vitaminli omega 3 deposu, demir deposu, vitaminli mineral bakımından zengin, en sağlıklı yiyeceğimiz pazı. Şimdi güzel güzel pazım pişerken ben de sevgili takipçilerim makarna yapmaya karar verdim. Yanına burgu sade makarna yapacağım. Hemen makarnamın suyunu kaynatayım.
Sevgili takipçilerim, şöyle burgu makarnayı pişiriyorum. Sade makarnamız. Bir de pazımız kavruluyor. Kendi suyunu saldı. Birazdan çekecek. Bugün sevgili takipçilerim dışarıda tadilat yapıyorlar başka apartmanlarda. O sesler ara araya geliyor. Kapıları, pencereleri kapattığım halde. O yüzden kusura bakmayın. Hani gürültü çok var diye yazanlar olur. Yorumlara baştan söyleyeyim. Bizden kaynaklanmıyor. Dış etkenler. Nefis burgu makarnam da çok az kaldı pişmesine. Pazım da güzelce kavruluyor, suyunu çekiyor. İkili lezzetin yanına ister sade yoğurt, ister sarımsaklı yoğurt ya da cacık. Nasıl isterseniz. Ben sarımsaklı yoğurt yapmayı düşünüyorum. Evet, nefis burgu makarnam oldu sevgili takipçilerim.
Pazı kavurması da 5 dakika içinde olacak. Suyunu çekmiş olacak. Bol sulu, vitaminli bir sebze.
Sevgili takipçilerim, tüm yemeklerim pişti. Burgu makarna, pazı kavurması, güzel güzel saplarıyla bol vitaminli. Bir de yanına sarımsaklı yoğurt yaptım şöyle. Şimdiden koymuyorum. Hem yemeğim çok sıcak hem de yemek saatinde güzelce servis yapacağım. Herkese şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın sevgili takipçilerim. Güzel bir fikir olsun. Pratik, lezzetli, ekonomik. Herkese afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Evde Yemek kanalına abone olmadan geçme.